Değerli basın mensupları, Saadet Gelecek Grubu olarak bizler 7 Temmuz 2023 tarihinden itibaren grubumuzu kurmuştuk. Bugüne kadar hemen hemen 6 ay geçti. 6 ay içerisinde bize burayı uygun gördüler çalışma ofisi olarak. Başkanlık odası olarak da, grup başkanı odası olarak da yukarıda bir yer var. Bu kadar bir yer. Önünde de bir sekreterya var. 37 kişi çalışıyor. Takdirlerinize sunuyorum. Sözü önce İsa Mesih Başkanıma, siz gelmeden önce de takıldık. Hem oradan buraya gelirken zorluk çekiyoruz. Halkla ilişkilerden buraya gelirken genel kurula. Hem de siz gelmeden önce kulağınızı şöyle çınlattık başkanım. Birileri Mehdi gelecek, Türkiye kurtulacak, biz ona hazırlık yapıyoruz derken İsa Mesih geldi, yine de çözüm olmadı dedik. Buyurun başkanım.
Evet, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tam da konuya uygun oldu bu kanter içinde kalmamız. Diğer binada, Halk İlişkiler binasında misafirimiz vardı. Oradan buraya koşturarak geldik. Normal şartlarda bütün grup başkan vekillerinin, bütün grup başkanlarının bu binada çalışma alanları var. Ama 4 aydır bize bu alanlar oluşturulmadı. Gördüğünüz gibi çok zor şartlar altında çalışmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar Gelecek Saadet grubu mecliste çok iyi bir performans gösteriyor ve bu imkansızlıklara rağmen gösteriyor. Bu anlamda bizim meclis başkanlığından tek bir beklentimiz var. Hakkaniyetli olunması, eşit rekabet koşullarının oluşturulması ve adaletli davranılması. Hani biz burada hiçbir meclis başkanlığıyla veya meclis yetkilileriyle herhangi bir karşıtlık yaşamak istemiyoruz ama gördüğünüz gibi de bizim hakkımız olan çalışma koşulları maalesef sağlanmıyor. Tabii burada ben geçen gün mecliste de ifade ettim. Ben Osmaniye'nin yaylalarından çadır kültürüne alışkın birisiyim. Öyle yetiştik. Yani ne yapalım, buraya çadır mı kuralım diye de böyle bir ironi yaptım. Sonunda da dedim ki ya bize bu eylemi de yaptırmayın dedim. Umarım ya bu sesler duyulur. Bir an önce bu eşit çalışma koşulları, bu eşit rekabet koşulları, bu hakkaniyetli koşullar oluşturulur. Ya bu bir de şu arkadaşlar, meclisin itibarıdır. İşin bu tarafı da var. Meclis başkanımızın, meclisin itibarıdır. Bu anlamda meclisi yönetenleri, ülkeyi yönetenleri bu konuda da meclisin itibarını düşünerek hakkaniyetli ve anlayışlı davranmaya davet ediyoruz.
Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlar,
İsa Buyurun efendim.
Hı hı. Tabii tabii, buyurun lütfen.
Buyurun başkanım.
Saadet Gelecek Grubu olarak başkanımızın da ifade ettiği gibi 7 Temmuz'dan itibaren grubu olan bir siyasi partiyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partiler üzerinden yürüyen bir Sistem var. Dolayısıyla partilerden herhangi birinin birine üstünlüğü yok. Meclis çalışmalarında eşit olurlar. Oylamada elbette her partinin sahip olduğu milletvekili sayısınca bir etkinliği söz konusu olabilir. Meclis başkanlığıyla görüştüğümüz zaman 6 siyasi partiye de eşit mesafede davranması gereken bir meclis başkanı görmek istediğimizi, iktidarın kendisine açtığı alanla sınırlandırmak isterse tarafsızlığının tartışmaya açılacağını, dolayısıyla bizim meclis başkanlığından beklediğimiz tarafsız bir şekilde bütün partilere rahat bir çalışma ortamı sağlayabilecek bir çalışma içerisine girmesi. Ama bugüne kadar sadece zaruri olarak bize verilen imkanların dışında meclis başkanlığının inisiyatif kullanarak vereceği hususlarda herhangi bir adım atılmadığını gördük. Genel kurulla ilgili süreç 3 aylık bir süreçten sonra Sayın Meclis Başkanı'nın kusura bakmayın benim çözme yetkim yok, siz anlaşabilirseniz ancak anlaşın demesiyle akamete uğradı ve takip ettiğiniz şekilde çözüldü. Odalarla ilgili aslında odalarımız çok da küçük değilmiş başkanım. Bakın bütün personel arkadaşlarımız, milletvekillerimiz ve basın mensuplarının hepsini ağırlayabileceğimiz çok geniş bir imkanımız var.
Çok rahat sığıyorlar.
Biz burada kimseden hak dilenmiyoruz. Hakkımızı arıyoruz ve Saadet Gelecek Grubu olarak Meclis Başkanlığımızın eşit çalışma koşulları sağlamadığı bir yerde meclis iç tüzüğünden, anayasadan bahsetmesinin anlamsız olacağını ifade etmek için bu toplantıyı yapıyoruz. Biz bankamatik memuru çalıştırmak istemiyoruz ve çalıştırmayacağız. Meclise eğer bize şunu diyorlarsa tamam 37 grubunuzun personeli var. Ya bunlar gelmese de olur. Maaşlarını alsınlar, seslerini çıkarmasınlar derlerse bu haramdır. Bizim arkadaşlarımız burada bizim grubumuza lojistik destek vermek üzere hizmet etmek için buradan maaş alıyorlar ve maaşlarını da terinin son damlasına kadar helal olarak kazanmak istiyorlar. O açıdan devlet olarak siz meclis olarak 37 personeli tahsis ediyorsunuz ama bu personellerin oturacağı bir masayı tahsis edemiyorsanız o meclis başkanlığının ayıbı olur. Bugün de Sayın Meclis Başkanımıza ifade ettik. Bizim aslında farklı bir dizi etkinlik ve eylem kararı almıştık. Ama bugün Meclis Başkanlığımıza biraz süre verdik bu hususlarla ilgili. Şayet önümüzdeki günlerde eğer hala adil bir paylaşıma Meclis Başkanlığı imkan vermezse her gün farklı bir eylemle sizleri rahatsız etmiş olacağız. Sizler aracılığıyla kamuoyuna sesimizi duyuracağız ama yine ifade ediyorum, biz Meclis Başkanlığından ya da başka bir yerden hak dilenmeyeceğiz. Hakkımızı sonuna kadar savunup söke söke almasını da bileceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Sayın Meclis Başkanı'na son çağrımızdır. Lütfen tarafsızlığınıza gölge düşürmeyin. Lütfen iktidar partisinin meclis başkanı gibi davranmayın. Ve lütfen iktidarın size tanıdığı alanla sınırlı bir meclis başkanlığı yapmayın diyorum. İlgi ve alakanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.
Son bir cümle söyleyeyim, sonra sorularınız varsa alalım ama sadece bu konuyla ilgili olsun. Türkiye'de hak verilmez alınır diyerek bir gelenek var, bir teamül var. Biz öyle istemiyoruz. Eğer Türkiye'de bir iç tüzük varsa mecliste ve Türkiye'de hukuk varsa hak verilmez alınır değil, hak alınmaz verilir, hakkımızı verin diyoruz.
Evet, başka bir sorusu olan var mı?
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz efendim. Sağ olun.
Sayın Başkanım, 4 bilgisayarda salı günü geldi.
Ne?
Şu 4 bilgisayarda salı günü geldi.
Ha, bu 4 bilgisayarda salı günü gelmiş.
Yoktu.
Bilgisayarlarımızı da yeni vermişler. Sağ olsunlar, lütfetmişler. Allah razı olsun. Ne iyi etmişler de vermişler. Keşke onları da vermeseydiniz. Ne gereği vardı, biz kara kalemle çalışırdık. Aslında bugün başka bir eylem yapacaktık. Sayın Meclis Başkanı bugün bize bir iade-i ziyarette bulundu grubumuza. Kendisiyle konuşmamızda da o tür bir eylem yerine bugün basın toplantısı yapacağımızı ve kendilerine de mutlaka bu konuyu çözmeleri gerektiğini söyledik. Eğer bu süre içerisinde çalışma ofisimizin ortamını insan onuruna uygun bir şekilde dizayn etmezlerse bizler de hak verilmez alınır diyerek burada yapabileceklerimizi görecek herkes. Teşekkür ederim.